Van'da içerisinde bal bulunan kutulara gizlenmiş 9 kilo 140 gram eroin ele geçirildi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri İpekyolu ilçesinde faaliyet gösteren kargo firmasına ait aktarım merkezinde narkotik köpeği Zeynal'i arama yaptı. Aramada 9 bal kutusunda balın altına gizlenmiş 9 pakette 9 kilo 140 gram eroin bulundu.
Balların altına uyuşturucu maddeleri gizlemişler. Renk ve görünüm itibariyle eroin maddesi.
Olayla ilgili gözaltına alınan SK tutuklandı. Bursa'da bir araçta cips paketinin içerisinde ele geçirilen 1 kilo 100 gram eroinle ilgili 4 kişi gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri kente satılmak üzere uyuşturucu getirildiği ihbarı üzerine çalışma başlattı. Ekiplerce durdurulup emniyet otoparkına çekilen bir otomobilde narkotik arama köpeği Fırtına'nın da desteğiyle arama yaptı. Aramada araçtaki cips paketinin içine gizlenmiş şekilde 1 kilo 100 gram eroin bulundu. Operasyonda gözaltına alınan 4 kişinin emniyetteki işlemleri devam ediyor.
Cips paketi içerisinde eroin maddesi.